Gel. Sınıfın temizliği tamam mı?
Tamam efendim.
Tuvalet?
Emrettiğiniz gibi.
Şimdi bak delikanlı. Bu işlerin zoruna gitmemesi lazım. Bizim zamanımızda okumak, aya çıkmak kadar önemliydi. Öyle her önüne gelen okuyamazdı. Ama okuyan da boşta kalmazdı. Her şeyin bir değeri vardı yani. Anlayacağın siz daha şanslısınız. Şimdi her şey ayaklara düştü. Yine de herkes yerini bilmeli. Farz-ı misal sen. Kadroyu kazanamadığın halde devlet seni boşta koymadı. Çoğunuzu bir işe aldı. Sırtınız pek, karnınız tok maşallah. Ya okumasaydın? O zaman ne olurdu? Kim bilir değil mi delikanlı? Okudunuz adam oldunuz daha ne? Neyse neyse. Yarın dersine gireceğim zaten. Sen hangi derse giriyordun?
Türkçe.
Tamam. Yarın derste şey edelim söyleyeceklerimi. Çocuklar da duysun ki onlar da ders alsınlar. Bak delikanlı. Türkçe başka, hayat tecrübesi bambaşka. <laughs>